Test 32 soru 6'ya bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor burada? Neşe ABCD paralel kenar şeklindeki bir kağıdın kısa ve uzun kenarını 3 eşit parçaya ayıracak şekilde işaretliyor. Paralel kenarı işaretli yerlerden keserek 4 parçaya ayrılıyor. 2 numaralı parçanın alanı 27 birim kare olduğuna göre başlangıçtaki kağıdın alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi arkadaşlar bize burada 3 eşit parçaya ayıracak şekilde demiş. Yani kenarlarını 3 eşit parçaya ayıracak şekilde uzun kenarını. Aynı zamanda bakın burası da paralel doğrular boyunca kestiği için arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Bakın şuradaki üçgende. Şimdi buradaki alanı S dersek bakın bu alan 3S. Bu alan ne olacaktır? 5S. AC köşegeni tüm alanı 2'ye böldüğü için bakın arkadaşlar burası 9S ise burası da 9S olacaktır. Peki bize neyi vermiş? 2 numaralı parça yani 3S 27 ise arkadaşlar her tarafı 3'e bölersek S9 gelecektir. Tüm alan arkadaşlar 18S'ti. 18 çarpı 9'dan doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.